Kıbrıs Türk kadını Atatürk döneminden bu yana çağdaşlaşma, laik ve kendini batıya uyarlamada önemli adımlar atmıştır. Bu konuda nice kitaplar, bildiriler, sunumlar yapılmıştır araştırmacılarımız tarafından. Nitekim çağdaş modern görüş içerisinde bin dokuz yüz yirmi beş yılında adamızda kurulan ve ilk teşekküllü müzik tiyatro organizasyonlarından biri olan Darül Elhan'da korist bayanlarımızın yer aldığını da biliyoruz. Kıbrıs Türk kadını neredeyse yüz yıllık bir geçmişi içerisinde modern ve laik yaşama geçmede her zaman istekli, uyumlu ve başarılı olmuştur. Elbette Osmanlı geleneği içerisinde yüzyıllardır yoğrulan kadınımız özellikle bin sekiz yüz yetmiş sekiz İngiliz koloni döneminden itibaren varlığını daha bir gösterebilir olmuştur. Bu bilgiler ışığında bin dokuz yüz elli yılına ait Hür Söz gazetemizde rastladığımız bir haber, Kıbrıs Türk kadınının sosyal yaşamdaki çabalarına, etkinliklerine çok güzel bir örnek teşkil ediyordu. Haberin öncelikle giriş bölümünü sizlerle paylaşalım. Hür Söz on altı Haziran bin dokuz yüz elli, sayfa üç. Bayanlar Varlık Kulübü'nün yıl dönümü töreni. on iki Haziran Pazartesi Lefkoşa'da Bayanlar Varlık Kulübü'nün kuruluşunun yıl dönümü olduğu için kulüp üyeleri ve misafirler arasında bir toplantı tertip edilerek hoş bir gece geçirilmiştir. Toplantı esnasında bir konuşma yapan kulüp sekreteri Işık Lütfi şöyle demiştir. Sayın üyelerimiz ve misafirlerimiz, kulübümüzün kuruluşunun ilk senesini bugün kutluyoruz. Bu münasebetle hepinizi saygıyla selamlarım. Kulübümüzün daha birçok seneler üyeleri arasında sıkı bir bağlılık ve anlaşmaya dayanarak ilerlemesini ve cemaata hayırlı işler sağlamasını dilerim. Haberden de anlaşılacağı gibi Bayanlar Varlık Kulübü bir yıl önce, yani bin dokuz yüz kırk dokuz yılında faaliyete geçmiş. Bir yıl önceki Hür Söz gazetesini taramış olmamıza rağmen kulübün kuruluşuyla ilgili maalesef bir habere rastlanamadı. Kulübün sekreterliğini üstlenen Işık Lütfi, verdiği faaliyet raporunda özellikle öğrencilerin yemek ve duhuliye giderlerine katkı sağlandığı görülmektedir. O yıllarda bu maliyet giderinin aileler için çok önem taşıdığı bir gerçek. Hatta kimi çocukların duhuliye yani okul harcı parasını ödeyemedikleri için okullarına devam edemedikleri de bir gerçek.
İşte bu noktada bugün sivil toplum örgütü olarak isimlendirdiğimiz oluşumların rolü büyük önem taşımaktadır. Haberin devamını okuyalım derseniz. Geçen bir sene zarfında heyet-i idaremiz üyelerin yardımı ile ve eldeki imkanlar dahilinde kulübün her alanda ilerlemesi ve cemaat içerisinde bir varlık göstermesi için çalışmıştır. Bir senelik faaliyetimizi size şu şekilde hülasa edebilirim. İlk fırsatta rozet tevzi edilmiş ve Victoria ile lise öğrencilerinin bazılarının yemek parası ve duhuliyeleri ödenmiştir. Bundan maada ilkokul öğrencilerine de yün kazak ve alaca göğüslük dağıtılmıştır. Müteaddit defalar yapılan müracaatlar üzerine Eskişehir felaketzedeleri ve Kızılay için üyelerimiz tarafından sinema biletleri satılmıştır. Yine aynı maksatlar için ayrıca maddi yardımlarda da bulunmuştur. Kulüp hayatına atılışımızın ilk sene devriyesi olduğu için çok fazla faaliyet ve başarıları gösteremediğimizi itiraf etmeliyiz. Fakat günler geçtikçe ve Lefkoşa Türk Kadınlığı bir çatı altında el birliğiyle iş yapmaya çalıştıkça önümüzde daha fazla faaliyet ufukları açılacağına emin olmalıyız. Fakir ve bakımsız bir cemaat içerisinde yaşadığımızı göz önünde tutarak yeni seçilen heyet-i idareye fazla faaliyet gösterebilmek için muhtaçlara yardım etmek hepimizin bir borcudur. Sinema yaşamının Kıbrıs Türk toplumunun hayatına girmesiyle birlikte sosyalleşme de daha bir nitelikli olmaya başlamıştı. Sinemanın o büyülü gücü ve eğiticiliği izleyenlerin fark etmeden etkilenmelerinde önemli rol oynuyordu. O yıllarda Kıbrıslı Türklerin Anadolu'ya, Türkiye'ye olan özlemin işte bu söz konusu Türk filmlerindeki şehir, mekan, insan görüntüleriyle, konuşmalarıyla ve müzikleriyle bir nebze de olsa giderilmekteydi. Elbette ki eğlencelik yanı, o ailece ve dostlarla birlikte izlemenin getirdiği önemli bir de sosyalleşme söz konusuydu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Hür Söz gazetesinde yer alan bir haberde ise o yılların Mağusa'sında sinema severlerin bu tutkularını gidermek için Maraş'taki Kıbrıslı Rumların çalıştırdıkları sinemalara gitmek zorunda olduklarını anlıyoruz. Söz konusu haber yazıyı Adalı Rumuzlu bir sinema sever kaleme almış. Yazının giriş bölümünden okuyarak geçmişe yolculuğumuzu başlatalım.
Hürsöz, dört Mart bin dokuz yüz kırk dokuz, sayfa iki. Mağusa'daki sinema binası sona ererken. Yazan Adalı. Kasabam adına gurur duyarak ihtiharla bu maksat için birkaç satır karalamak isterim. Adamıza Türkçe filmler gelmeye başlayalı açık olarak söyleyebilirim ki Kıbrıs Türk cemaati arasında sinemaya gitme merakı artmış ve hatta sinemaya senede birkaç defa gidenlerimiz bugün sinemaya gitmeyi bir ihtiyaç hissediyor ve haftada en az gidenlerimiz bile bir veya iki defa Mağusa'dan bir buçuk mil kadar yol kat ederek Maraş sinemahanelerine gidildiği görülüyor. Yazının girişinden de anlaşılacağı gibi Türkçe filmlerin adaya gelmesiyle birlikte Kıbrıs Türk toplumunun sinema tutkusunun da paralel olarak gelişmekte olduğundan bahsediliyor. Aynı zamanda kendi bölgelerinde daha yakın bir yerde sinemalarının olmayışından dolayı bir buçuk iki mil ki yaklaşık üç kilometreden bahsedilebilir, böylesi bir yolu yürümek durumunda kalıyorlardı sinema hevesi için. Yazıya devam edelim. Son zamanlarda herkesin de bildiği gibi büyük köylerde bile bir sinemahanenin olmayışını bir eksiklik olarak kabul edilmiş olacak ki bugün adanın birçok köylerinde sinemahaneler kurulmuştur ki bu köylerimiz ve köylülerimizin ileriye doğru bir adım atması demektir. İşte en nihayet biz Mağusalılar da film görmek bir buçuk veya iki mil yolu yaya kat etmekten veyahut hali vakti iyi olanlarımız taksi ile gidip gelme masrafı olan beş altı şilinden kurtulmuş olacağız. Mağusa'mızda da bu eksikliği sezenler bulunmuş ve inşaatı gayet güzel Türk malı bir yazlık sinemahanenin inşaatı Mart sonuna doğru bitmiş bulunacağından bu yaz mevsiminde yalnız Türk filmlerini değil bütün filmleri kasabamızda yani Türk muhitinde kendi Türk malı sinemahanesinde göreceğimizden iftihar duyar ve müteşebbisleri takdir eder, muvaffakiyetler dilerim. Mağusa'nın Türklerin yoğun olarak yaşadıkları bölgede bir açık hava sinemasının yapımına başlandığını öğreniyoruz. Bu bir ilk oluyordu bölgedeki Kıbrıslı Türkler açısından. Nitekim gazete yazısında yapının Türk malı olduğu ise büyük puntolarla vurgulanmıştır. Yani kendi malımız olmanın gururu sezinleniyor yapılan büyük puntolu vurguda. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapımı gerçekleştirilen yazlık sinemanın ismi bilinmiyor. Ama toplum ve sinema sever nezdinde büyük bir mutluluk yarattığını anlayabiliyoruz. Evet, bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında da yazlık sinemalar vardı. Yıldızların altında sandalyelerde oturup film seyretmenin apayrı bir güzelliği vardı.
Ne yazık ki seksenlerin sonlarına doğru V H S video kasetlerin hayatımıza yoğun bir şekilde girmesi, birçok kişinin artık sinema yerine çamur görüntülü V H S kasetlerdeki filmleri kiralayarak evlerinde cihaza takıp seyretmeleri bizleri sinemadan da koparmış, iş yapamaz hale gelen bu işletmeler ya depoya dönüştürülmüş ya da yıllarca atıl kalmıştır. Tam da bu noktada gazetedeki yazıyı kaleme alan Adalı, sinemaların yaşatılması için toplumun ona sahip çıkması gerektiği inancına da ta bin dokuz yüz kırk dokuz yılında dile getiriyordu.